Yeni finans merkezi olma yolunda ilerleyen Ataşehir, İstanbul'da son yıllarda en çok tercih edilen ilçeler arasında yer alıyor. A Plus Ekonomi ekiplerimizde gelişmekte olan bu bölgede incelemelerde bulunarak Ataşehir'de faaliyet gösteren Alagöz İnşaat'ı ziyaret ederek firma yönetim kurulu başkanı Sıtkı Alagöz'den inşaat sektöründeki çalışmaları hakkında bilgiler alıyor.
Firmamız yaklaşık 1964 yılından beri inşaat alanında çalışmakta. Bir aile şirketimizdir burası. Babadan oğula diyelim. Daha önce Beşiktaş, Maltepe ve Örnek Mahallesi Çekmeköy civarında işler yaptık. Birkaç ufak tefek Bursa tarafında iş yaptık. Uzun yıllardır da inşaat sektöründe ve birkaç tekstil firması dahil birkaç sektörde işlerimiz var. İnşaat alanları derken genelde konut üzerine çalışıyoruz biz. Yani ufak daireler yapmayı pek düşünmüyorduk ama insanlar bütçeyle orantılı, yani 80 metre, 70 metre, 60 metre gibi küçük dairelerde artık yaşam sağlamaya çalıştıkları için biz de dedik ki bu sene biz de ufak daireler yapalım. Örnek Mahallesi'nde yine 120-130 metrekare civarında ve 50-60 metre ayrı iki ayrı çalışmalarımız var. Şu anda insanların bütçesine göre yapmaya başladık.
Sıtkı Alagöz konuşmasında yapımı devam eden projeleri hakkında bilgiler veriyor.
Şimdi bizim mevcut dairelerimiz dediğim gibi 127 metrekare olan dairelerimiz de var. 114 metrekare olan dairelerimiz de var. Bunun içinde 75 metrekare olan dairelerimiz de var. Burada tabii 75 metrekare daireler de ideal bir daire, iki kişilik bir aile için. Onlar da 2+1 geniş bir mutfak, geniş salon ve 16'şer metrekare iki ayrı oda olmak üzere yapıldı. Burada 127 metre olan dairelerimiz tabii ki son derece kullanışlı. Bu da geniş aileler için yaptığımız bir daire. Bunlarda mutfak, en az mutfak 10 metrekare olmak üzere. Banyosu yine 12 metre banyomuz vardır burada. Salon 27 metre salonumuz vardır. Odalarımız büyüktür, antrelerimiz geniştir. Kullanabilir özelliği her noktasına kadar hesaplanıp ayrıntılara göre çizilmiştir. Ve buna göre de sunum yapıyoruz tabii ki.